Evet. Parkeyle döşedik. Şey, parke değil. Neydi bunun ismi? Lambiri, lambiri.
Lambirimiz süper oldu.
Evet. Bu da komşumuz. Ee, bu köpük yapmayı düşünenlere Allah belasını versin. Üç gündür köpük temizliyoruz. Yani küfür edeceğim de şimdi. Küfür de.
Ama çok süper oldu.
Ha, içerisi serin mi? Serin. Allah için. Ama çok. Bak çıtaların üstüne bir çıta daha koyduk. Gene de yüksek. Hesapta çok düzgün olacaktı. Kim bu iş kolay, yok şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diyorsa hikaye. İnanmayın. İnanmayın. Vallahi. Tesisat, mesisat hepsinin içine sıçıldı. İnşallah hiçbir yeri delmemişizdir parkeyi döşerken. Şöyle bakın. Bu da tavan deliki.